Dizimizin yeni bölümü son bölümde kaldığı yerden devam ederken Tamer ve Peri kurdukları dünyada mutlu olmaya çalışırken entrikaların ardı arkası kesilmedi. Videoları beğenip kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Düğün günü her şey çok güzel giderken Peri'nin annesinin birden gelin odasına dalmasıyla birlikte sinirlerine hakim olamayan Peri hemen makası kavradığı gibi annesini tehdit ederken Tamer girdi araya. Evleneceği kadını bu halde gören Tamer her ne kadar şoke olsa da hemen duruma müdahale etmek zorundaydı. Annesinin kardeşini de sen öldürdün demesine karşılık Peri evet ben öldürdüm deyince birazdan evleneceği kadının katil olma ihtimalini düşünen Tamer ise şoke oldu adeta. Ama Tamer'in her şeyden önce Peri'nin annesini gelin odasından uzaklaştırması gerektiği için de hemen olaya müdahale eden Tamer anneyi çıkardıktan sonra gelin odasından dışarıya Peri ile baş başa kaldılar.